Kaderimiz kimlerin elinde? Bir farklı bakış açısıyla bu konuya değinmek istiyorum. Biz göçmen, mülteci, vatandaşlık ve misafirliği başka açılardan değerlendirdik. Haklı mıyız? İzledikten sonra siz karar vereceksiniz. Oysa ki tüketici evrensel hukukunda tüketicinin sağlıklı bir ortam, güvenli bir ortam, ekonomik şartları ve bilgi edinme hakları teminat altına alınmıştır. Ülkemizde de anayasanın yüz yetmiş ikinci maddesiyle tüketicilerimize bu teminat verilmiştir. Her şeye iyi niyetle bakmaya gayret ediyoruz. Sonuçta bizler bir sivil toplum örgütüyüz. Yani demokrasinin sebebi ve vatandaşlarımızın sesiyiz. Ülkemiz hepimizin bildiği gibi üç yıldır ekonomik krizle uğraşıyor. Yabancılar ev sahibi, bizlerse ülkemizde artık kiracı ve misafir olduk. Adeta ekonominin dümeni de onlar var. Yiyen, içen, barınan, gezen, güneşlenen hep yabancı misafirler. Bizler de Kemal Sunal'ın vitrinden tavuğa ekmek bandıranlar gibi olduk. Bırakın bir gün öncesini, birkaç saat öncesine aldığımız bir ürünü aynı fiyattan alamaz hale geldik. Bırakın ihracat rekorları kırılma hikayelerini, pembe rüyaları, artık lütfen biraz uyanalım ve gerçeklere dönelim. Ne olacak bu kadar yabancı mülteci göçmen sorunları? Bakın, Kanada yabancılara konut satışı iki yıllığına yasaklandı. Almanya, Fransa, Hollanda, daha sayamayacağım Avrupa ülkeleri geliri yeterli değil denilerek ikametleri uzatılmıyor ve polis tarafından evlerinden zorla alınarak sınır dışı ediliyorlar. Nedir bu bizim yöneticilerimizin yabancı seviciliği? Kime diyet borcumuz var? Artık misafirliğin bitmesi gerekmiyor mu? Türkiye aşevi değil. Türkiye'nin ciddi anlamda vatandaşlarına karşı sorumlulukları var. Vatandaş inim inim inliyor. Vatandaş sıkıntı içerisinde. Lütfen hükümet ve muhalefet bir an önce kendilerine gelsinler ve vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek için el birliği etsinler. Dünyanın neresinde olursanız olun doksan veya yüz seksen günden fazla kalamazsınız. Oradaki turistik misafirliğiniz biter. Oranın milli sermayeleri olan yolları, suyunu kullandığınız için vergi mükellefi olursunuz.
Bir mülkiyetiniz varsa bir seneden kısa kiraya veremezsiniz. Eğer bir seneden uzun da veriyorsanız o ülkenin stopaj, kira gibi vergi kanunlarına göre vergisini ödemek zorundasınız. Kısa dönemli kira için de özel işletme belgesi almanız gerekir. Çok fazla ürkütmek istemiyorum. Ancak şu var ki su uyur, düşman uyumaz. Yüzyılın planı sanki tekrar devreye girmiş gibi. Hani Amerikalıların A B C planları var ya, sanki şimdi de B planına devreye sokmuşlar gibi. Biz iktidarın yeni yüzyıl sloganı, muhalefetin de ikinci yüzyıl sloganları içerisinde Atatürk'ün geçen yüzyıl kabul etmediği ve istiklal mücadelesiyle ortadan kaldırdığı Wilson prensiplerini yüz yıl sonra meclisimizde kabul edilmesi çok manidar ve çok acıdır. dört Haziran iki bin üç tarihini hatırlayanlar var mı? Bu tehlikeli tarih çok çabuk unutuldu veya unutturuldu ama biz unutmadık. Hatırlamadıysanız hatırlatayım. İhanet yasası olarak bilinen ve otuz yedi yıl boyunca imzalanmaktan kaçınılan ikiz yasaların AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla kabul edilip Cumhurbaşkanı Necdet Sezer tarafından onaylanan bir yasa. Bu yasa halklara, mezheplere, yani farklı toplumsal kökenlere sahip olanlara kendi kaderini tayin etme hakkıdır. Yani Hatay veya başka bölgelerden göçmen gelmiş olan halk kendi kaderini tayin etme hakkını bu yasayla Birleşmiş Milletler'den isteyebilir. Bu benim iç meselem diyemezsiniz. Artık altında imzanız var çünkü. Bizim uyarımız derhal bu iki ihanet yasası meclise getirilip iptal edilmesidir. Yoksa kapımızdaki felaket çok ama çok büyük olacak. Türkiye'nin zayıf düştüğü bir an emin olun bu yasayı raftan indireceklerdir ve kullanacaklardır. Nesillerimizi ve ülkemizi tehlikeye atmayalım. Uyanık olalım. Esas olarak ezilen bir ulusun bağımsız bir devlet kurma hakkına sahip olduğunu ifade eden ulusların kendi kaderini tayin hakkı kavramı. Yakın tarihte sosyalizmin inşası süreci içerisinde ayrı, emperyalizmin ulus devletlerini parçalayarak etnik veya din esaslı küçük devletçikler yaratma projesi içerisinde ayrı anlamlar içerdi ve farklı amaçlar için siyasal literatürde yerini almıştır. Bir de gelin Mustafa Kemal Atatürk'ün göçmen politikasına bakalım.
Türk soyundan olmayanlar istedikleri yerlere yerleşemez. Ana dili Türkçe olmayanlar ayrı mahalle kuramaz. İşçi ve sanatçı grubu oluşturamaz. Yabancıların bir belediyedeki nüfusu yüzde onu geçemez. Bakın, bunun adına Wilson prensipleri denir. Ve Atatürk bunu yüz yıl önce yırtıp attı ve istiklal mücadelesiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni var etmiştir. Bu yasa ile bölgelere yerleşen veya yerleştirilen yabancılar bu ikiz ihanet yasası sayesinde kendi kaderlerini tayin etmekte kanunen bir sakınca kalmayacaktır. Bu yasa değişmedikçe, yabancı seviciliğimiz devam ettikçe ne bu kiralar düşer, ne ev bulabiliriz, ne de yaşadığımız mekanlar ve topraklar bizim olabilir, bize kalabilir.